Beşiktaş sahasında Shakhtar'a 4-2 yenildi. UEFA Avrupa Ligi'ne daha Temmuz ayında veda etme riskiyle karşı karşıya kaldı. Faturanın çıktığı isimlerden birisi de Arthur Masuaku'nun yerine Benfica'dan kiralanan David Jurasek. Çekyalı sol bek Avusturya'daki hazırlık döneminde yaptığı hatalara Ukrayna ekibi karşısında devam etti. Jurasek'in kanadı koridor oldu. Ukrayna ekibinin Türk teknik direktörü Arda Turan, çoğu pozisyonda Jurasek'in üzerinden Beşiktaş kalesine gelmeyi tercih etti. Gedson'ın da sol önde oynaması rakibin işine yaradı. Beşiktaş, hazırlık maçında yediği golün aynısını yedi. Shakhtar, Jurasek'in üzerine gelip rahat pozisyonlar buldu. Golünü de attı. Rıdvan gelir Jurasek gider. Jurasek'in Beşiktaş'a alışamamış olması ve oyun sistemine uygun görünmemesi ise Rıdvan Yılmaz dedikodularını artırdı. Teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer, Jurasek'in çok fazla asist yapacağını düşünüyorum demesine rağmen kendi bilgisi dışında transfer edilen Çekyalı oyuncunun yerine Rıdvan'ın alınmasını istedi. Rıdvan transferi bitirilebilirse Jurasek'in kiralık sözleşmesi feshedilecek. 24 yaşındaki Türk milli oyuncunun geri dönmeye can atması bu transferin bitmesinin çok kolay olacağının işareti olarak görülüyor.